Bugün de Yunus amca çırak aldı beni yanına. Peynir ekmek getirdim de belki istemişsinizdir diye, istememişsiniz.
Otursana.
Yo yo, böyle iyi.
<laughs> Hadi otur otur, itiraz istemem.
Vallahi e, biraz oturalım ha kardeşler.
Bir güzel cümle söyledim de, neydi o be? Şimdi tam sırası aklıma gelmiyor.
Israr ederlerse gece yatısına bile kalırız vallahi.
Böyle de apaçık söylenir.
Ayol siz ne şirin serserilersiniz böyle. Sendin değil mi geçen gece denizde türkü söyleyen?
Yo.
Sendin.
Ha. Ferhat Reis'le deniz kızı avlamaya çıktıktı da, avlayamayınca kendimi Türkiye vurdumdu.
<laughs> Peki, peki. Babama söyledim, seni yanına alacak zaten. O zaman beni sık sık görürsün.
Ne olaraktan?
Hiç. Öyle bilmem ki. Ama bize gelir gidersin. Güldürürsün, türkü söylersin. Ne güzel tuhaflıkların var. Şevket de öyledir. Aman ne güzel fıkralar anlatır. İstediğimi gülmekten bayıltır bizi.
Hey bayan bay! Hanımefendi yani! Sabahtan akşama kadar kebap gibi döne döne güneşlenmek de çok haklıymışsın. Önce anlamamıştım. Artık her bir şeyi kavradım. Onun için bize müsaade. Çünkü daha çok pişmen olgunlaşman lazımmış.
Aa, deli! Çok komik!
Sus! Burada adet herkes adam yiyor. Şimdi ben de seni yerim ama ham kayısı yemiş meyve hırsızı gibi de berbat olurum. Türkümü mürkümü alıp gidiyorum işte. Hı!
Ay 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 ay.
Oho! Kolay gelsin usta!
Ama şurada öteye geçme, ayağını öpeyim.
İnsanın içi aydınlık olmalı ustacığım. Bu evde on bin tane mum yaksan nafile.
Ya! Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Ay ay.
Ya ezerim seni, ya elini öperim bu sefer. Bu işi fazla uzattık.
Canını yakmadan öldür beni. Ay.
Ulan Sabit budala, sen de çekil aradan. Ne de olsa aynı kaptan süt içtik, ezilme burada.
Yine yenileceksin.
Aha, aptala malum olur lafına güveniyorsan, bu lafı da iflas ettireceğim bu sefer.
Oo, sen alatlı cimnastik yapıyorsun, olmadı bu. Ben kara kucak bilirim yalnız. <laughs> Gak diyeyim de peynir ağzından düşsün diye bekliyorsun değil mi? Seni koca tilki seni! Yahu seni buradan pek de küçük görüyorum. Bizim biçirikten bile cücesin.
Ay.
Hı, kusura bakma. Bir gün şunun altında ışıl ışıl oturup da iyilikten, doğruluktan, güzellikten söz etmeniz kısmet olmayacak anlaşılan. Ninem derdi ki, kötü adama açık evin sofrasında helal ekmek bulunmaz.
Eyvallah. Çarparım he. Eyvallah.
Efendim, evet, sevgili, pardon, neydi adın?
Şadiye.
Aa, Şadiye, sevgili Şadiye kızımızla sevgili Ali, Ali Bey oğlumuzun düğününü tespit etmek için toplanmış bulunuyoruz. Şimdi en büyük, en derin, en dileklerimle bir yastıkta kocamalarını niyaz ederim. Allah mesut etsin.
Hiç beni bu sefer dansa kaldıran yok.
Oğlum, kız gelir de bir erkeği dansa kaldırır mı hiç? Deli misin?
İnsanın sinirini ayağa kaldırırlar da dansa kaldırmazlar ha?
Sen de sinirine stop de!
Abo!
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen. Hoş geldiniz, buyurun lütfen.
E, buyur, buyur şöyle. Buyurun efendim, e, alıvereyim ben şunu.
Şimdi size limonata pasta göndereceğim.
Baksana, çamurun başında çiçek açmış.
Bir de burada dener mi acaba talihini?
Yok efendim, yok! Geçti artık. Ehlileştirilmiş köpekten korkulmaz.
Doğru.
Zaten karar aldım, bir kılını kıpırdatsın, hemen paralayacağım onu.
Niyet ettim, bir de ben döveceğim şu çamuru vallahi.
Sayende oldu bu Keloğlan. Köye gidince de ki, İstanbul'u değil ama İstanbul'da bir kısım küçük insanın gönlünü fethettim ki, o gönüllerin her biri bir derya, bir sıcak ocak.
Sus, vallahi ağlarım.
Silkip attık o korkuyu üstümüzden yahu. Hadi hanım bir de biz çıkalım ortaya. Bayram bugün, hadi yahu.
Otur be.
Otururuz, oturmayız. Elleme be.
Hadi hanım biz de dans edelim. Hadi, kalk ulan döverim ha, kalk!
Day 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 day. Elleme kafamı be!
Otur, göremiyorum.
Kör müsün?
Hadi Keloğlan, hadi aslanım benim, hadi!
Aman diyeyim ana, sen de mi dans etmek istiyorsun?
Tövbe de namert! Kalk bir arkadaş bul kendine, böyle yalnız içime dokundun oğul! Hadi aslanım benim, hadi yavrum!
Peki ana.
Aslanım, kel taşım benim, hadi yavrum!
Sen şöyle otur.
Merhaba reis.
Dansa mı davet ediyorsun?
Yo.
Ee, ben de şey...
Müsaade edersen geçeceğim, arkada bir arkadaşım var da.
Buyur, buradan geç abi.
Nasılsın abi?
Duacınım, sağ ol, var ol abicim.
<laughs> Merhaba. Benimle dans oynamak ister misin?
Sen?
Ben. Dağları devirip de geldim.
İyi ki geldin. Gelmeseydin hırsımdan ağlardım.
Gel.
Lay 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 lay.
Aman diyeyim, bunlar ne güzel gözler. Bizim köyden de karanlık. Bu ne güzel pırıltı böyle, çoban ateşi gibi. Hey yavrum, aptalın hası halisiyim dedimdi de inanmamıştın. Seni bir iyice görüp fark edene kadar bir asır geçti galiba. Adın neydi?
Fatma.
Fatma?
Hı.
Köye dönerken ana kucağında bebesini nasıl taşırsa, ben de seni yüreğimde öyle taşıyacağım. Fatma.
Gene gelecek misin?
Gelmez miyim? Nerede güzellik, orada ben.